Selam kuzucuklarım, merhaba, nasılsınız? Bugün yine bir görsel sanatlar dersindeyiz. Evet, bugün peki Ayşegül öğretmenle görsel sanatlar dersinde benim fındıklarım, fıstıklarım ne yapacaklar? Evet, bugün çocuklar gördüğünüz gibi elimizde sağlıklı bulduğumuz, yediğimiz ve protein aldığımız yumurta kolilerimiz var. Bu yumurta kolilerinden evinizde mutlaka vardır, inanıyorum. Yoksa da anneniz yumurta aldığında ya da babamı yumurta aldığında yumurta kolisini atmanızı istemiyorum. Bugün ne yapacağız peki bu yumurta kolilerinden? Çocuklar biz bugün resim çerçevesi yapacağız sizinle beraber. Resim çerçevesinde yapabilmek için yine evde bir koli kartonunun kenarına ya da kalın bulduğunuz bir karton, yani böyle sert bulabileceğiniz bir materyal kullanabilirsiniz. Bu kalın kartona çerçevemi çizeceğim. Kitabı ölçü alacağım. Çerçeveyi yaptıktan sonra etrafına bu yumurta kolilerinden keserek çiçekler ve ufak tefek böyle şekiller, yapraklar falan yapacağım. Sizlerin de daha iyi yapacağını düşünüyorum. Daha farklı düşünceler oluşturacağınızı düşünüyorum. Ee, her zaman söylediğim gibi, konuştuğum gibi çocuklar. Şimdi ilk başta kolimin hemen bir kenarına, atık koli kartonun kenarına hemen A dört boyutlarında bir tane kitap koyuyorum. Kitabı koyduktan sonra kuzucuklarım hemen kaldırıyorum. İşte bu benim çerçevem. Beni yönlendirecek olan çerçevem bu. Bunu yaptıktan sonra cetvel de varsa evde cetvel de yapabilirsiniz çocuklar. Her zaman söylüyorum, daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Bu bizim hayallerimize bağlı. Ben size öğrenebilmeniz için örneklerini yapıyorum. Evet. Bu çerçevenin içine istersek kendimiz bir resim yapıp koyabiliriz. İstersek evde bir fotoğraf vardır. O fotoğrafı kullanabiliriz. Şunu şuraya alalım hemen. İstersek dediğim gibi kendi resmimizi çizebiliriz. Evet. A dört boyutlarında yine tam kitap ölçülerinde aşağı yukarı bir kartonum oldu. Kartonumu hemen yerleştirdim. Bu arada makasımız, piritimiz, yumurta kolimiz, sulu boyamız, sulu boya kabımız, içinde suyu, pastel boyamız, gazlı kalemlerimiz, yine kontür kalemi, fırçalarımız var. Çocuklar ölçü olarak işte ben neyi kullandım? Kitap kullandım. Bir tane yine Aybike'nin fotoğrafını koydum size örnek olarak olsun diye. Sonra çocuklar ilk başta resmi alıyorum. Aybike'nin resmini aldım.
Arkasına pirit sürüyorum şöyle bolca. Kendi fotoğrafınız olabilir, aile fotoğrafınız olabilir, arkadaşınızla olabilir. Çok sevdiğiniz çerçeve yapacağız. Bu çerçeveleri çoğaltabilirsiniz, yatay yapabilirsiniz, dikey yapabilirsiniz. Ona göre resim çizebilirsiniz. Benim seçtiğim e, Aybike'nin resmi boydan, yani uzunlamasına bir resim olduğu için ben bunu dikine bir çerçeve olarak düşündüm. İstersek bunu, yani şöyle demek istiyorum, yani yatayda bir ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Evet. Şimdi sadece çocuklar benim elimde akrilik boya var ya da guaj boya olabilir, parmak boya olabilir. Bunlar yoksa pastel boya, pastel boya yoksa gazlı kalem. Bunların içinden sarı renkleri ya da işte yeşil renklerini çiçek yapacağız yumurta kolilerinden etrafına ya. O çiçeklerin içine polenleri vardı ya, onları vereceğiz. Hani hiç yok, sulu boyayla deneyeceğiz. Hepsini göstermeye çalışacağım ben ilk başta. Hangisi tam net olursa onu kullanmanızı isteyeceğim. Şimdi buradan ne yapacağız? Hemen yumurta kolisini çocuklar bir iki tane parçalıyorum hemen karşımızda. Sadece yumurta kolilerinden e, çerçeve yapmayabiliriz. Biz bundan e, ne yapabiliriz çocuklar biliyor musunuz? Bundan şunu da yapabiliriz. Mesela e, bir kapı süsü yapabiliriz. Çerçeve yapıyoruz. Çerçeve yaptıktan sonra e, başka ne yapabiliriz? Mesela bir kağıdın üzerine yine bir altına kalınlık verecek, destek verecek olan bir kağıdın üzerine bunu yine bir kağıt yapıştırıp böyle mesela bir çerçeve yapıp ya da bir e, vazo yerleştirip ya da e, işte vazonun içinden böyle çizgilerini çıkartıp yine hani böyle çizdiğimiz çiçekleri falan ne yapabiliriz çocuklar? Yine böyle çiçekler yapıp ne yapabiliriz? Yapıştırabiliriz çocuklar. Evet. Şimdi evet, şekil isteğimize bağlı. Ben yine evet şuradan bir iki tane şekil atacağım. Evet, bir bakın. Şöyle hemen yumurta kolisi boyutlu bir çiçek hali almış oldu. Şimdi ilk başta sizin elinizde olabileceği düşünerek ilk başta ben pastel boyayla denemek istiyorum. Pastel boyanın ne yapalım? Sarısını sürelim. Sarısını sürelim. Aybikeciğim lütfen. Ders anlatıyorum bir tane. Evet.
Çok zor.
Evet, yavaşça. Evet, arkasını piritledik. Arkasını piritledikten sonra yapıştırdık çiçeğimizi. Çiçeğimizi yapıştırdıktan sonra tekrar devam ediyoruz. Bu yumurta kolileri çok e, güzeldir. Çok güzel şeyler yaratabiliriz. Çok güzel şeyler olabilir. Çok güzel düşüncelerde buluşabiliriz. Çok güzel şekiller yapabiliriz. Farklı farklı düşüncelerimiz olabilir. Mesela evet, pastel boya oluyor çocuklar. Ben şimdi bir de ortasını turuncuyla yapmak istiyorum. Bir de bir şansım var çocuklar benim. Ee, bu seferki aldığımız yumurta kolisi şey çıktı, böyle boyanmış çok güzel bir mavi ile mor arasında bir renk çıktı. Ben de hiç uğraşmadan ne yapabildim? Yapabildim çocuklar. Evet, devam ediyorum. Mesela şu parçadan bir tane böyle yaprakmış gibi kesebilirim. Sonra yapraklar biraz işte yeşil olur. Yeşil üstüne desen yapabilirim. Yine arkasına çok rahat piritle de yapışıyor. Başka bir malzemeye de gerek yok. Çok rahat. Evet, yine keselim. Evet. Yine ne yapabiliriz? Evet, bunun ortasını da şöyle daha koyu bir renk, mesela pembeyle yapabiliriz. Pembeyle yapabiliriz. Evet, çiçeklerime devam ediyorum. Yine keseceğim. Şöyle ayırıyorum sizin için.
Pastel boyayla oluyormuş çocuklar. Hiç akrilik boyaya falan gerek yok. Gazlı kalemle de oluyor mu diye bakalım. Şimdi gazlı kalemle yaparım. Eğer elinizde sadece gazlı kalem varsa içlerini gazlı kalemle yapabilirsiniz. Yine üç dört tane, dört beş tane yapraklarımın açılabilmesi ve oluşabilmesi için ne yapıyorum? Kesikler atıyorum. Uçlarını biraz düzeltiyorum. Üstlerini biraz düzelttim. Evet, şimdi de gazlı kalemin sarısıyla deneyeyim. Gazlı kalemin sarısını aldım. Bir bakıyorum. Evde sadece gazlı kalemi olanlar için deniyorum. Onda da fena değil. Yukarıya doğru biraz daha böyle o polenlerin dokularını oluşturabiliriz. Evet, morla karşılaştığında gazlı kalem, e, sarı ya ve biraz su bazlı olduğu için sarımsı değil de yeşilimsi oldu çocuklar. Evet, gördük mü? Hı hı. Evet. Burada da bir çiçeğim oldu. Şimdi bunu sulu boyayla deneyelim. Hemen sizin için bir de sulu boyayla deneyeceğim. Evet, sulu boyamızı nasıl kullanıyorduk çocuklar? Suya batırdıktan sonra daireler çizerek fırçamıza zarar vermeden ilk başta ucunu alıyoruz rengi. Nerede kestiğim? Şurada. Evet, sulu boyayla da çok güzel oluyor. Şöyle. Sulu boyanın ucunu temizledikten sonra biraz siyah alacağım. Ve şurada çiçek var. İsmini getiremedim şimdi. Boyut kazandırmak için siyah. Evet. Bir çiçeğim daha hazır. Hemen arkasına püskürüyorum. Hı hı. Eğer isterseniz direkt kendilerini de boyayabilirsiniz çocuklar. Çünkü şuradaki gibi genellikle yumurta kolilerinin renkleri kendi ana renginden. Bu benim sadece tesadüf elime geçirdiğim. Morları var, pembeleri var, biliyor musunuz çocuklar? Böyle sarı gibi olanları da var. Böyle hazır boyanmış da bulursak direkt renklerini değerlendirebiliriz. Ama renksizse de ne yapabiliriz? Sulu boyayla boyayabiliriz. Parmak boyayla boyayabiliriz. Gazlı kalemlerle boyayabiliriz. Evet, şimdi de akrilik boyayla deneyeceğim.
Evet. Şöyle içine bir tane şöyle dökeceğim. Ziyan olmasın diye içinde karıştıracağım. Tabii bu gibi boyaların renkleri daha belirgin çıkıyor çocuklar. Bakın. Gördük mü? Evet, şimdi devam ediyorum. Yine bitirmek istiyorum. Şunlardan da dallarda yapraklar yapacağız. Buna da mesela iki, üç, dört tane çizgi atmak istedim. Fırçamın ucunu bitireyim. Ucunda var çünkü bunlar yoğun boyalar. Ziyan olmasın. Mor menekşeler var çocuklar. Ben çok severim. Bilirsiniz mutlaka. Aynı mor menekşelere benzedi bunlar da. Evet, son bir tane daha yapıyoruz. Sonra birkaç yaprak desenine geçeceğiz. Evet. Bunu da hemen şu kenara yapıştıracağım. Çok küçük bir tane de hemen yanına böyle tomurcukmuş gibi yapacağım bütünlüğü sağlaması için. Sonra içini bu sefer de sulu boyanın, e, şeyiyle, turuncusuyla yapacağım sizin için. Evet. Turuncusuna da yine güzelce çevirerek çocuklar ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Ucuna alıyoruz. Ondan sonra içlerine, o polen kısımlarına boyut kazandırmak için renk veriyoruz. Sonra burada küçük parçalardan yapraklar yapıyorum. O yaprakları da şöyle birkaç tane kenarına yapıştırıyorum ve bitirmek üzereyim. Evet, size malzemeleri tanıttım kuzucuklarım. Evde sulu boyanız varsa sulu boyayla, evde pastel boyanız varsa pastel boyayla, evde parmak boyanız varsa parmak boyayla yumurta kolilerinden çerçeve yapıyoruz. Ya da istersek resim yapıyoruz, ya da istersek duvar süsü yapıyoruz, ya da istersek dediğim gibi kapı süsleri yapıyoruz. Resmimizi önceden yapıştırmamız gerekiyor. Hemen yeşili aldım.
Evet. Hafif böyle dal etkisi vereyim diye. Çok yine bu da ne olabilir? Çoğalabilir çocuklar. Sonra geri, geri kalan parçalardan çerçevenin etrafına böyle yaprak dökülmüş misali ne yapmak istiyorum? Yapıştırmak istiyorum. Çok güzel oluyor çalışma. Umarım sizinkiler de öyle güzel oluyordur. Yaparsanız paylaşmak isterseniz gönderin. Görmek istiyorum. Derse katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Evet. Böyle bu da bir doku oluşturdu. Hem de yapraklar böyle parçalanmış bir bütünlük oluşturdu. Evet. Şurada da küçük bir yaprak. Evet. İşte çocuklar, bugünkü etkinliğimizi çok sevdiğim yumurta kolilerinden tamamladık. Dediğim gibi istersek bir pastel boya, istersek iki sulu boya. Bu arada da topluyorum. İstersek eğer gazlı kalemimiz varsa evde gazlı kalemlerle kestiğimiz yumurta kolilerinin derinliklerinde polenleri, çiçekleri ifadelerini verebilmek için istersek parmak boya veya işte guaj boya ya da bilmem belki vardır akrilik boya. Onları kilitle çok sağlıklı, rahat bir şekilde yapıştırarak kendimize çok güzel bir çalışma elde edebiliriz. İstersek yatay, istersek dikey bir çerçeve, istersek bunu bir resim kağıdı üzerinde, istersek de kapı süsü, ev süsü olarak farklı farklı yapabiliriz. İşte bunun arkasına küçücük bir magnet yapıştırabiliriz. Bunun arkasına küçücük bir iplik yapıştırabiliriz asabilmek için. Ya da çocuklar arkasına yine bu koliyi kullanarak küçük böyle bir tane şu şekilde hemen göstereyim. Hemen şu kenarını kırıp arkasına yapıştırıp çerçevemizin eğer ayakta durmasını istiyorsak ayakta ne yapabiliriz? Durdurabiliriz. Tamam mı? Sizi çok seviyorum. Çok eğleneceğinizi umuyorum. Kurumadan kaldırdığım için bir çiçeğim düştü. Acele etmeyin. Hayallerinizle baş başa kalın. Çok güzel bir etkinlik, çok güzel bir hediye. Evinize, odanıza, kendinize, ailenize yapabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.